Seni umursamayan birine değer vermeyi en iyi nasıl bırakabilirsiniz? 8 maddede bunu size özetlemeye çalışacağım arkadaşlarım. Bazen sevgilin, eşin, dostun, arkadaşın mesajlarda bile WhatsApp'tan bir şey yazıyorsun, sana çok geç dönüyor. Geç dönmesinin ayrı sebepleri olabilir. Bunu kişiye göre gözlemlemek lazım. Ne demek istediğimi sen çok iyi anladın. Ters cevaplar veriyor, soğuk davranıyor. Bir anda o sıcak iletişim senin hayatında o kişiye karşı konsolosluk düzeyine geçiyor. Bu can sıkıcı da bir durum. Özellikle kadınlar çok fazla maruz kalabiliyor. Bazen de erkekler de maruz kalıyor. Hatta birisi hocam aşkım diyordu, işte bize özel o sözcükleri söylüyordu ama birden canıma geçti. Bu soğukluk mesafesi olarak algılamaya başlıyor. Adeta bir rütbenin düşmesi gibi. Bir anda öncelikli olmadığını, onun enerjisinin kısaca ve özetle sende olmadığını hissediyorsun. Gerek mesajlarıyla ya da tepkili ya da tepkisiz kalmalarıyla bile, ilgisini senden çekmesiyle bile sanki seni önceliklendirmiyor ve sana önem vermiyormuş o hissini yaşamaya başlıyorsun. İşte seni umursamayan birine yapabileceğin en büyük lüks onu hala umursamaya devam etmektir. Bu konuda sizin işinizi nasıl kolaylaştırabiliriz? Yani 8 maddede sizlere bunları özetlemeye çalıştım. Bakalım işinize yarayacak mı? Lütfen yorumları da bırakabilirsiniz. Senin en iyi yolun ne? Sen bu konuda neler yapıyorsun? Aşağıya yorum bırakabilirsin. Bu konuyla ilgili senin tekniğin varsa, senin uyguladığın pratikler varsa. Tabii bunun en önemli nedeni arkadaşlarım bilinç dışında aslında o koddaki yazılımı değiştirmek de gerekiyor. Yapılandırmak gerekiyor daha doğrusu. Ama şu 8 maddenin de bilinçli olarak farkında olursanız sizin çok işinize yarayacak. O zaman uzatmadan hemen geçiyoruz. Şimdi bir, onun onayını alma çabanız, beğenisini, takdirini ama özetle onayını alma çabanız onun enerjisine güç vermenize neden olur sevgili arkadaşlarım. Ve bir taraftan da o onay çabası, yani hadi beni kabul et, hadi beni onayla derken hatta o onayda ne var? İşte sana hala o güzel sözleri söyleme beklentisi, seni beğendiğini ima eden o lafların beklentisi. Bu komple bir hipnoz aslında. Yani zihinsel bir illüzyon. Senin onun söylediği sözcükle ya da o onun sana söylediği şeyle sen daha değerli ya da değersiz olmayacaksın sevgili arkadaşım. Ve onun onayını beklediğin her an aslında onu umursamaya devam edeceksin. Bir bak, adam seni ya da kadın seni umursamıyor artık. İlgisi ve enerjisi sende olmadığını sözcükleriyle, tepkisiyle ya da tepkisizliğiyle belli ediyor. Sen neden ondan onay almaya çalışıyorsun devamlı? Bunun yerine ne yapabilirsiniz? Hemen yani bunun yerine ne yapabilirsiniz? Aslında kendinize onay verebilirsiniz. Bakın, kendine onay vermek ve kendine aslında tescillemek. Senin ne kadar iyi, senin ne kadar güzel, senin ne kadar yakışıklı, senin ne kadar donanımlı, senin ne kadar başarılı olup olmadığının takdiri aslında bir başkası değil. Senin kendi onayın, buna ihtiyacın olmadığını kendine her gün onaylayarak, kendine her gün olumlamalar yapabilirsin. Herkes olumlamalara laf ediyor ama olumlamaların çok işe yaradığı yerler var. Önemli olan olumlama tekniğin hepsi değil. Sadece 1000 teknikten ya da 1000 dinamikten, 1000 yapıdan sadece bir tanesi.
Şimdi bir taneyle bütün her şeyi yorumlamaya kalktıkları için olumlamalara herkes laf atıyor. Bu konuyla ilgili ayrı detaylı bir şekilde video çekebilirim arkadaşlarım. Şimdi kendinizi onayladıkça, yani bu notları ben aldım defterime, tabii ki buradan anlatıyorum. Bazı arkadaşlarım soruyor hangi kaynaktan yararlanıyorsunuz? Çoğu sosyoloji ve insan ilişkileri bilimini okurken çıkardığım notlar, üniversitedeyken çıkardığım notlar ama bazılarında yabancı kaynaklardan da yararlandığım notlar var. O yabancı sitelerinde kaynakça bölümünde aşağıda bakabilirsiniz. İngilizce sitelerden yararlanabilirsiniz isterseniz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla size söylediğim bilgiler olabildiğince güncel ve bilimsel. O yüzden işinize yarayacağını umuyorum. Şimdi kendinizi onayladıkça bir başkasının etkisi azalır. Kendinizi nasıl onaylayacaksınız? İyi olduğunuz alanlarda, gerçekten iyi olduğunuz konusunda ben bu konuda yeterliyim, başarılıyım, yeterliyim, güzelim. Ben iyi davranılmayı hak ediyorum, ben kendime öncelikle iyi davranıyorum gibi olumlama cümleleri sizin işinize yarayacaktır. Şimdi ikinci madde, şöyle bir söz vardır, biliriz hepimiz. Bize de hep denmiştir. Gözden uzakta olan gönülden de uzakta olur. Buna katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Bunun doğru olan bir yeri var ama gönülde ta içine kadar işlemişse o içinde de gözüne devamlı gelir. O yüzden önce de gönülden atmak lazım. Gönülden de öyle kolay atamazsınız. O yüzden burada hani destekli bir şekilde çalışmak gerekir. O yüzden ben size birazcık söyleyeceğim şeyler dışsal bazı şeyleri kontrol ederek yapabileceğiniz şeyler. O yüzden bu birazcık çalışma isteyen bir şey. Gönülden atma işi. Ama gözden uzakta tutabilirseniz de gönülden uzaklaştırabilirsiniz. Çok derine işlemediyse o kişi. Şimdi ne yapabilirsiniz? Bir kere seni kaybetmeyi umursamayan birine tutunmayı tercih ettiğin her an kendinden vazgeçersin sevgili arkadaşım. Kendinizden vazgeçtiğiniz her an ise o kişinin aslında davranışlarına bir türlü bağımlı olmaya başlarsınız. WhatsApp hareketlerini kontrol edersiniz, Facebook'unu kontrol edersiniz, çevrim içi mi, çevrim dışı mı devamlı izlemeye çalışırsınız. Acaba şimdi ne yapıyor? Kurgular üretmeye başlarsınız. Acaba evde mi, dışarı çıktı mı? Bunu o kadar çok yapan kişi oluyor ki yani görüşmelerde de bu çok ciddi anlamda size enerji sarfiyatı, ciddi anlamda yaşamından önemli bir zamanı alıp götürüyorsun aslında. Çözüm ne? Çözüm ne? Bu davranışları yapmayı bırakmak. Yani bırakmak ve kontrol. Aslında kontrol ediyorsan onun karşıtında çözümü var zaten. Bırakmak. Bırak ve özgürleş ve rahatla. Bunu demek bu kadar çok kolay ama kolay olmuyor. Çünkü onun o davranışında sen hala o geçmişe gidip onun sendeki olan anlamını düşünüyorsun. Devamlı o kurgulamaları, o iyi günleri, o güzel günleri, hala o duyguyu, o hissi özlüyorsun. Özlediğin şey aslında o his sevgili arkadaşım. O hissin de o duygunun da farkına var. Arkadaşın olur, arkadaşın olabilir, ilişkindeki herhangi bir kişi olabilir. Seni umursamıyorsa onu değersizleştirmenin ilk yolu dediğim gibi seni umursamayı, vazgeçmeyi göze almış birine tutunmayı bırakmalısın ve bunun için de lütfen bırakmak için de bütün o davranışlarında yaptığı şeyleri bırak. İzleme hareketlerini bırak.
Bunu yapabilmek için de üçüncü kural, yani bunu daha iyi kolay nasıl yapabilirsiniz? 3. Meşguliyet geliştirin. Meşguliyetleriniz olsun. Yani zihinsel olarak sizi meşgul edecek, eylemsel olarak sizi meşgul edecek bazı hobileriniz, bazı faydalı eylemleriniz olabilir. Vizyon geliştirmeniz, hedef belirlemeniz, kişisel gelişiminizle ilgili eğitimler almanız, online programlar, çalışmalar. Hani bu konuyla ilgili kendiniz üzerinde öğrenme, ustalaşma yolunda çalışma yapmak sizi bu konuyla ilgili çok geliştirecektir. Özellikle sonunda bir şey söyleyeceğim. O son diyeceğim cümle çok önemli. Bu maddelerden sonra ifade edeceğim. Özellikle o konudaki farkındalık sizi geliştirecek. 4. Önceliğinizde kendinizin olmasını hep videolarda söylüyorum size. Önceliğiniz kendiniz olsun arkadaşlarım. Ve bunun anlamı ne biliyor musunuz? Kendinizin yanında olmak. Kendinin yanında olan bir kişi kendine şefkat gösteren kişidir. Bakın kendine acıyan demiyorum. Kendine şefkat gösteren bir kişi kendisi sevdiği için kendisine zarar vermek istemez. Kendisine kıyamaz ve nazik davranır. Uyumak istiyorsa canınız uyuyun. Gezmek istiyorsa canınız gezin. Bunları doğru ve size faydalı olacak şekilde ve doğru şekilde yaptığınız zaman kendi dengenizi bulabilirsiniz. Kendinizi gelişiminize adayın. Size iyi olan, gerçekten sevdiğiniz ve gerçekten samimi olan insanlarla tekrar kontak geliştirin. Burada altını çizdiğim nokta samimi ve gerçek olan, dikkat edin. Yani yağmurdan kaçıp da doluya tutunmak ya da denizden düşene yılana sarılır misali değil. Bu konuya özellikle dikkat edin. Hani istisnaları da altını çizmek istiyorum burada. Beşincisi de şu, seni önemsemeyen bir insana hala odaklanmak yerine seni gerçekten önemseyen dostlarına, arkadaşlarına, insanlara, samimi ve içten olan insanlara odaklanın. O kişilerle bakın zaman geçirdikçe huzurunuz daha çok çoğalacaktır ve huzur çoğaldıkça o kişinin kapladığı alan da azalacaktır. Neden onu umursuyorsun? Çünkü senin gönlünde o kişinin kapladığı alan çok fazla. Dolayısıyla gönülde olan şey kolay çıkmıyor. Aklına da çok kolay geliyor. O yüzden gönlünü birazcık hani deşarj etmek için o kişiye nefret de duyuyorsan, kin de duyuyorsan çıkartman çok zor olur. Affetmek burada çok önemli. Bu konular çok ayrı detaylar. Hani bunları da girebilmem için sizin o konuyla ilgili yaşadığınız süreci bilmem ve ona göre uygulama, çalışma yapmam gerekir ama özetle o kişiye karşı sinirleniyorsan ya da atamadığın, nefret ettiğin şeyler varsa o konuda da affetmen çok önemli. Öfkelenirsen de atamazsın gönlünden. Çok sevdiğin zaman da atamazsın. Çok sevmek ya da az sevmek çok sevmekten, çok sevmek de az sevmekten iyi bir şey değil. Herkesi en fazla kendin kadar sevmek. En fazla kendin kadar. Kendinden bir tık daha, biraz daha fazla sev, çok daha sıkıntı. Altıncı nokta şu arkadaşlarım. Yani bir insanı genelde danışanlarımda da en çok yaşadığımız sorun şu oluyor. O kadar çok önemsiyor ve hayatının merkezi haline getiriyor ki daha önceki videolarda da söyledik. Ama burada daha önemli olan bir şey var. O kişiyi senin hayatının merkezine alman demek. Demek ki bir şeyleri çıkartıyorsun da onu alıyorsun.
O kişi hayatında olmadan önce de senin bir hayatın vardı. Ve o hayatında neler içerideydi? Yani dünyandaydı, alanındaydı, benlik alanındaydı. O değerleri lütfen tekrar hatırlayın. Ve şunu da hatırlayın, o değerler size iyi geliyor muydu? Ve o değerler sizde bir anlam üretiyor muydu? Yoksa yeni değerlere ihtiyacınız olabilir. Dolayısıyla bu kişi size hayatınıza nasıl değer aldınız? Yani o değerleri siz bu hayatın içerisinde nasıl kendiniz yapabilirsiniz? Nasıl kendiniz karşılayabilirsiniz? O kişiyle işte paylaşıyordun, belki yalnızlığını alıyordu. Yani onu bu kadar önemsemeni sağlayan ilk 5 değer neydi? Ve o 5 değeri kendi hayatında nasıl oluşturabilirsin? İşte şimdi 7. nokta da çok önemli. Umursamayan o kişi hayatında sana o kadar da iğrenç davranıyordur ki. İşte mesajlarına bakmayı bırak. Hatta bazen öyle vakalar, öyle durumlar oluyor ki hakarete kadar dayandığı halde kişi en ufak bir şekilde değerli hissettirmediği halde kadın ya da erkek, erkekler ya da kadınlar o ilişkide peşinden koşmaya devam ediyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Alamadığı o onayı aldığı zaman ya da ondan o değeri aldığı zaman kendini değerli hissedecek. Yine altyapıda çok ciddi anlamda ilişkide o değersizlik duygusu var. Şimdi ne yapmak lazım? 7. madde de şu: seni önemsizleştirdiği, seni değersizleştirdiği, sana kötü davrandığı o anları tekrar düşünün arkadaşlarım. Tekrar canlandırın. O kadar çok canlandırın ki yani o duygunuzla soğumayın. Yani sana nasıl hissettirdi? Gerçekten nefret edecek kadar sana hissettirdiği o anları çok kolay unutabiliyorsunuz. Çünkü bazen pozitif anılar geldiği zaman diğerleri silinmeye başlıyor. Gücü ona veriyorsun. Halbuki o kötü anıları hatırla. Devamlı hatırla ve seni o değersizleştirdiği anları hatırla. Bir laf mı söyledi? Tekrar düşün. O sana kötü davrandığı anları, sana psikolojik baskı yaptığı, sana kötü kısıtlamalar yaptığı o anları tekrar canlandır. Ve 8. madde, sen bunları canlandırdığın zaman o kişi sendeki hangi değerleri çiğnedi? Sende hangi değerlerin ihlalini yaptı? Ve düşünsene, ilişkide kendini kaybettiğin anlamına geliyor eğer ki bu değerlerin ihlalini yaptıysa ve sen aslında kendini kaybettikçe ilişkide o kişiyi daha fazla umursamaya başlıyorsun. Çünkü o kişi oluyorsun. Seni umursamayan birisi karşısında ona değer vermeyi bırakmanın en önemli altın kuralı kendini öncelikli hale getirmen, kendine ilgi duyman, yani kendinle ilgili ihtiyaçlara öncelikli ilgi duyman, kendine para harcaman da evet, ama bu para harcama derken alışveriş, tüketim çılgınlığı ya da alışveriş bağımlılığını kastetmiyoruz. Kendinde anlam üretecek ve sana değer katacak, gelişimine değer katacak konular konusunda harcama yapmanı kastediyoruz. Bununla ilgili size bir de hikaye anlatmak istiyorum. Geçen sosyal medyada falan da çok dolaşılıyordu. İşte kartallar biliyorsunuz Yükseklere uçtukları zaman kargalarla aslında bir farklı yönü vardır. Kargaların mesela üstüne bir şeyler binmeye çalıştığı zaman alanlarını çabuk korurlar ve agresifleşirler, öfkelenirler. Kartal ise ilginç tarafı, kargalar kartalların sırtlarına konuyor belli bir mesafede ve kartal hiç istifini bozmuyor. Yani kargayı hiç sallamıyor. Çünkü kartal zaten yukarılara, yükseklere çıktığı zaman karga zaten oksijensiz kalıyor ve oksijen de kendisi yaşayamıyor ve direkt bir şekilde kartalın üstünden düşmeye başlıyor. Dolayısıyla bugüne kadar o umursadığınız kişiler siz yükseldikçe, siz kendinizi geliştirdikçe, siz umursamanıza rağmen sizi o umursamayan kişileri değersizleştirmek istiyorsanız daha çok gelişin, daha çok ilerleyin, kendinizi daha iyi yetiştirin. İşte o zaman daha yükseldikçe inanın siz yüksekte oldukça zaten onlar da düşmüş olacak sizin zihninizden, gönlünüzden. O yüzden rahat olacaksınız. Kendinize yatırım yapmak, kendini geliştirmek. Benim kendi stratejim açıkçası bir konuyla baş edemediğim zaman ya da bir şeyleri unutmaya başlamak istediğim zaman dönüp dolaşıp geldiğim yer bilgidir. Kendimi bilginin içinde bulurum. Çünkü kendimi anladığım zaman, durumu anladığım zaman, kişiyi anladığım zaman zaten meseleye farkındalıkla bakmaya başlıyorsun. O zaman da çoğu şeyi çözmeye çalışıyorsun ki koçluk ilişkilerinde de benim danışana vermeye çalıştığım şey bu aslında. O kişinin durumu anlaması, kendi durumunu anlaması ve o kişinin durumunu analiz etmesi, yapısını anlaması. Zaten bunu anladığı zaman ve kendine pozitif duyguları yüklediğimiz zaman o kişi çok daha ilişkilerde daha da güçlü olmaya başlıyor. Tabii bu konular dediğim gibi pratik olarak yapacağınız bazı maddeler. Bu 8 madde işinize yarar umarım. Bunları dikkate aldığınızda o kişiye değer vermeme konusunda, kendinize değer verme konusunda daha bilinçli olacağınızı düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Haberiniz olmasını istiyorsanız zil butonlarını aktifleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bir de duygusal yönden güçlü insanların en önemli özellikleri nelerdir? O videoya bakabilirsiniz. Çünkü bu videoyu besleyen bir video. O zaman bugünlük bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.